Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ikinci gününde yine sizlerle birlikteyiz. Yeni rakamlar var. Tamamen bizi ilgilendiren rakamlar. Hem de böyle hiç iç açıcı değil. Kusura bakmayın, benim de suçum değil. <laughs> Bunları değerlendireceğiz. Merhaba Ebru.
Merhaba Özgür. Evet, gerçekten iç açıcı değil. Bizim suçumuz hiç değil. Ama herhalde bu ülkenin vatandaşı olup yaşamak suçumuz denilebilir bu rakamlarla yaşadığımıza göre.
Diyet ödüyoruz. Zannedersem diyet ödeyeceğiz. Çünkü hani bekarlar adına konuşayım, bir bekar olarak o bekarlık sultanlık kısmını yaşayabilmemiz için evimize girmesi gereken rakam 2 tane asgari ücret tutarı. Bu bir net minimum olan kısmı bu. Bu sadece belli bir seviyeyle eşit hale gelebilmek için, bunu da söyleyeyim. Hani konforlu bir hayat için falan değil, yanlış anlaşılmasın. Onun dışında açıklanan açlık ve yoksulluk rakamları ne kadar aç, ne kadar yoksul, ne kadar sefil bir durumda olduğumuzu gözler önüne serdi.
Yani zaten bütün asgari ücretliler açlık sınırında ama yoksulluk sınırında. Herkes yoksulluk sınırında zaten. Yani 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı ne kadardı tam? 6.391 lira. Yoksulluk sınırı da hemen hemen 21.000 liraya yakın, 218 lira.
Evet.
Yoksulluktan bahsediyorum.
Yani bu ortalama 4 kişilik aile üzerinden hesaplanan bir rakam ve 20 bin liradan bahsediliyor. Yani bakın 4 tane asgari ücret girdiği sıradaki şey ortada ki zaten 4 kişilik bir ailede 4 kişinin çalışma durumu pek öyle hani işsizlik rakamlarını da hesaba katarsak mümkün olmadığını da buradan görebiliriz.
Ve 4 kişinin de büyük olup çalışıyor olması gerekiyor.
Çünkü evet.
Yani işte çocuk olmayacak falan. Ama yine yetmiyor ki Özgür, 4 kişilik aile bile olsa herhalde yine 20 bin liraya tekabül etmiyor yani.
Yani 5 kişilik olsa da zaten bu rakamların üstüne çıkacak o ailenin <laughs> tüketim ihtiyacı vesairesi.
Evet.
Bu da 20 bin lira olmayacak.
Yerlere.
O rakamda yine üzerine bir 3-4 bin lira daha ekleyecek. Yine yetmeyecek her şekilde. Yani enflasyon karşısında cebimize giren paranın ne kadar değer kaybettiğini buradan bile görebiliriz. Tam 5 katı, yani yoksulluk sınırı asgari ücretli bir çalışanın aldığı maaşının tam 5 katı. 5 kat fakiriz. Yani burada geriye dönük rakamlara bakarak bulabilirler. Daha önce ne kadar daha az fakirmişiz. Hatta belki bir zamanlar böyle fakirlik seviyesinin üzerinde olduğumuz, fakir hissetmediğimiz, en azından yoksul hissetmediğimiz dönemlerde olmuş olabilir. Rakamlar internet ortamında çok rahat bulunabilecek şeyler.
Ya Özgür, ben çocukluğumda hatırlıyorum gerçekten bir fabrikada çalışan bir baba, işte yani hani 4 kişilik, 5 kişilik bir aile bir kişi çalışıp bütün evdekilere bakabilirdi. Ve gerçekten de hani pazara da, bakkala da, manava da, kasabada uğranılabilirdi.
Evet, hatta
Bugünkü gibi değil, bir kişinin çalışması bile yetebiliyordu o aileyi döndürebilmek için.
onların arasında birçoğu da evet, onların arasında birçoğu da kendi evinde bile oturabilenleri vardı. Yani bir şekilde birikimini yapmış.
Yani en azından emekli olduğunda aldığı o toplu parayla bir ev sahibi olabiliyordu çoğu insan.
Aynen.
Yani şu an hem kirada uğraşacaksın, hem çocuk okutacaksın ya da bebek büyüteceksin ya da hasta bakmak zorunda olacaksın ve tüm bunları da asgari ücretle yapmaya çalışacaksın. Yani bazen hani bekar olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. En azından bir sıkıntı yaşayacaksam bu sıkıntıyı başkalarında da çekmek zorunda olmadığım düşüncesiyle kafamı rahat tutuyorum. Gerçekten yani evli, çoluk çocuk sahibi, çocuk okutmak zorunda olan, az önceki saydığım kriterler içerisinde olan bir insanların
Sadece kendinden sorumlusun, evli olsan ya da çocuğun olsa işte eşinden de çocuklarından da sorumlu olacaksın. Doğru, büyük bir sorumluluk.
evet mecbur bir işten çıkıp başka bir işe gideceksin ya da part-time başka bir şeyler yapacaksın ki geçimini idare ettirebilirsin. Rakamlar ortada. 5 katın altındasın diyor yani. Rakamlar, Türk İş rakamları, yoksulluk sınırı bu kardeşim diyor. Cebine bu kadar para girmiyorsa.
Evet. Bakalım asgari ücretini açıklayacaklar. Dün Bakanlar Kurulu toplantısından sonra hani belki bir sinyal verilir, bir şey açıklanır dedik ama NATO toplantısından sonra açıklama yapılacak dedi Cumhurbaşkanı. Çarşamba günü de asgari ücret için işte işçi, işveren, hükümet tarafından birileri toplanacaklar, bir araya gelecekler temsilciler. Yani asgari ücret eridi zaten, rakamları konuşuyoruz işte dakikalardır. Bakalım nasıl bir şey açıklayacaklar. Tabii bu Temmuz'a yetişecek mi? Çünkü geç kalındı. Yani ay sonu geldi, geç kalındı.
Evet.
Ne zamana, yani yükselirse bile ne zaman vatandaşın eline geçecek bu para, daha onların hiçbirisi netlik kazanmadı tabii.
Aslında o metinde benim umutla baktığım bir yer vardı ama o cümle çoğul kullanılmıştı. O yüzden umudum birazcık kırıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışmalar hafta sonuna kadar, görüşmeler hafta sonuna kadar bitecek. İnşallah NATO dönüşü de işçiyi, çalışanı, memuru, emekliyi mutlu edecek açıklamayı yapacağız dedi. Yani orada yapacağız yerine yapacağım demiş olsaydı ben derdim ki
Şahsım demediğine göre evet.
evet. Yani asgari ücretliyi, çalışanı, herkesi memnun edecek bir rakam açıklanacaktır diye düşünecektim. Ama yapacağız deyince bu açıklamayı kimin yapacağına bağlı. Twitter'dan mı yapılacak? Bakanlık kurumsal olarak mı yapacak yoksa bakan mı yapacak?
Biz yine de iyi niyetli düşünelim. Umarım herkesin istediği rakamları görürüz. Biz de burada mutlu mutlu konuşuruz. Ben bir de güzel haber vermek istiyorum. Yani hep o indirim haberlerini bekliyorum ya, hani böyle sonunda öyle kapatalım, keyifle kapatalım diye.
Normalde aslında indirim haberi şey olur yani %40 indirim, %20 indirim, kamp işte dumping yaptık, patron çıldırdı <laughs> şeklinde olmasıdır yani insanı mutlu eden şeyler ama
Ama zam haberi vermeye o kadar alıştık ki işte her gün dün sütten bahsettik, ondan önceki gün şekerden bahsettik, sürekli ekmekten bahsettik, sürekli bir zam haberi veriyoruz. O yüzden indirim haberi vermek benim ne olursa olsun hoşuma gidiyor. Bu akşam bu geceden itibaren geçerli olmak üzere motorine 2 lira 50 kuruş indirim geliyor.
kesinlikle.
2 lira 50 kuruş düşecek motor.
O zaman ben de bir fesatlık yapayım.
Deme.
Hani <laughs> oradan yapılacak olan indirim ertesi gün diğer akaryakıt türlerinden bir tanesine eklenebilir.
Deme.
Dengeyi sağlamak lazım çünkü yani orada bir
Genelde öyle oluyor çünkü. Yani hep benzine yapılınca motorine bir artış geldi ama umarız bu sefer öyle olmaz.
akaryakıt fiyatlarının kendi arasında bir entropisi var. Bu entropinin bozulmaması lazım. Birisinden düşüyorsa <laughs> diğerinin yükselmesi, onu böyle çizgide dengeli tutmak lazım herhalde. Göreceğiz bakalım yarın ne olacak.
Evet.
Umarım Cumhurbaşkanı da söylediği gibi bu hafta sonu hani o cümle çoğul değil de Cumhurbaşkanı açıklama yapacak haberini görürseniz sevgili izleyiciler, en azından böyle bir tüyo verelim. Güzel bir rakam açıklanacak demektir. Ama sosyal medyadan paylaşılırsa ne yazık ki pek öyle bizi mutlu edecek bir oran açıklanmayacaktır. Bunu böyle öngörebiliriz diyelim. Bekleyip göreceğiz.
Diyelim bugün de böyle veda edelim. Yarın görüşmek üzere diyoruz o zaman. Hoşça kalın.
Aramıza yeni katılan izleyicilere de hoş geldiniz demeyi unuttum açılışta. En azından kapatmadan önce söyleyeyim. Umarım bu videoyla da yeni izleyicilerimize ulaşırız. Onlar da aramıza katılıp abone olurlar. Yarın tekrar biz burada olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.